Salzburg'a geldik. Dur, şunun modunu değiştirelim. Evet. Star Kulesi. Fatih Kayra Altıntaş. Recep Altıntaş.
Çektim oğlum. Bunu atsana.
Melih Furkan Altıntaş. Altıntaş ailesi olarak biz çalışmaya, bu da yatmaya geldi. Ne hissediyorsun?
Çok yatacağım.
Buralar soğuk mu?
Soğuk.
Hayır oğlum ya.
Ha, pardon ama yol sıcak. <laughs>
<laughs> Tam ona da benzemiş ama. Öyle.
Atsana oğlum bana videoyu.
Attım gruptan izle. <laughs>
Grupta mı attın? Oğlum airdrop atsana.
Arkasına da Yunus Emre bir, bir şeyi koydum, müziği.
Airdrop atsana.
Evet Fiko. Ne hissediyorsun? Bu gözlük bana yakışıyor değil mi?
Bence hava soğuk o yüzden ben de gözüm. Ben dedim ben.
Değerli eşimin hediyesi gözlük.
Arkadan ben dedim.
Gözlük iyi değil mi?
Ben de değerli babamın parası. <laughs> Babam sağ olsun. <laughs>
Dayım geldi dayım.
Aa, ben şu erkeğe bak.
Dayı.
Ho Alim.
Ya görüyorsun.
İnşallah hadi bakalım.
Zayıflıyoruz. Market alışverişini de yaptık. Türk ürünleri var burada.
Kahvaltı rahat çıkmış burada.
Dayı vallahi aç değiliz ya.
Valla.
Vallahi tokuz ama <sighs> eee, bize gidelim ya.
Üç saat, üç buçuk saat yol gittim.
Babam Wi-Fi'den bağlanıyorum demiş.
Hı?
Wi-Fi'den bağlanıyorum demiş.
Hangi Wi-Fi?
Bizim telefonlarımıza.
Bağlanabilir miyim?
Benimle bir bağlanabilir misin?
İzin vermiyordu herhalde daha konuşup.
He.
Denemiştik ya.
Aynen. Hotspot izin vermiyor. Yani yurt dışında internetini paylaşamıyor. Deneriz ama. Ha? Geçen seneye göre çok daha şey değil mi?
Geçen, geçen he, geçen, geçen sene
Derli toplu bak ışık mı? Oğlum ışık sarı.
Dayı burada ne yazıyor?
Tüm işlerimiz bittikten sonra standımızı hazırladık. Bu şekilde satışa hazır.